Merhaba, bugün çok güzel pastane poğaçalarına benzeyen çok güzel bir poğaça yapıyorum. Bunun için yüz elli gram tereyağı, isterseniz margarin, tereyağı veya margarin. İlk önce kabımıza alıyoruz. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvıyağ, bir su bardağı yoğurdun böyle sulu kısmı, üç yemek kaşığı silme şeker, şöyle üç yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı dolusu da tuz. Daha sonra yarım pakette instant maya. Şöyle şu markayı kullanıyorum. Çok da güzel kabarıyor. iki adet yumurta kırdım. Şimdi yavaş yavaş burayı bir karıştıracağım. Şimdi içine yavaş yavaş ununu ilave ediyorum. Bir su bardağı unu ekledim. Karıştırıyorum devam. Altıncı su bardağı unu da ekliyorum. Yedinci su bardağı unu da ekledim. Bakalım, herhalde bu sondur. Evet, hamur güzelce yoğruldu. on dakika kadar toplamda. Şöyle yumuşak, güzel bir hamur oluyor. Şimdi hamuru bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamur çok güzel mayalanmış. Şimdi güzelce bezeleri ayırıyorum. Poğaçaları güzelce bezeledim. Bu şekilde bütün poğaçaları hazırlıyorum.
Poğaçaların hepsini güzelce hazırladım. Vakit varsa bir beş dakikada böyle tepsi mayası yapılabilir. Ama ben şimdi hiç bekletmeden hemen yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim. yüz seksen yüz doksan derece fırında fanlı pişiriyorum ben. Üzerlerine birazcık da susam attım. Susam ve çörek otu. Aslında beyaz peynirli poğaçaya atılmıyor ama ben çok sevdiğim için attım. Şimdi önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Poğaçalar fırından çıktı. yüz seksen derecede yirmi beş dakikada piştiler. Hemen bir de dokusuna bakalım. İç dokusu da bu şekilde. Kıyır kıyır. Hem de yumuşacık. Çok güzel bir tarif. Yapanlara afiyet olsun.